Şu an var ya PK attırsam şu an
Kanka mana fulleyim bizim geç geleceğim.
evet, yıkım ederim burayı.
Arka mele evet.
Dön oraya 70'lerle hazır vur.
Kür kür kür.
Vur 2'yi de.
DS dolu.
Kaçma 2 numara.
Kürdeyim.
Kaçma 2 numara oraya. Peşinde vur kanka.
Mage vuracak.
Çek al.
Reke basın bak.
Bastım 10 kamera.
Sağlı çık, sağlı çık, sağlı çık. 3 parti geliyor.
Ya siktirecek bu Jester kendini en
Sağlı çık.
10 yok Alperen.
Al, tam bastım ben.
sonunda ya.
Belki aldım ben belki.
Süperliyim ben.
Uzaktan oyna.
Belki kür at.
Kanka master atsana Berk. Master at.
Atıyorum gir.
Dur geliyorum atma.
Basın kanka SC'lerinizi. Bas SC'lerini.
İlla
Devam edin falan kura.
Abi ben
sikelim mi onu mu istiyorum?
AP'yi de basın bak unutmayın.
kaçmam lazım.
Ben sağ arkaya bir kör attım, özürlülere ok atıyor.
Sollu gel benimle. Sollu gel benimle bak. En sollu gel benimle. Toz bas.
Çit var.
Toz bas. Çiftle kanka. Meşler 60'larla koş hazır.
Ay.
Vur. Vur 2 60 önüne. Vur 2 60 sollu.
Öldüler.
Sonra Felon'un soluna yürü benimle. Felo'yu stafflayarak yürüyün. Felon'un soluna bak. Kuleye Ferekleş hazır. İleriye hazır. At. Vur 70'ini sal direkt. Ölecekler vur. Dön sonra Felankora vur.
Öldü.
Kanka basmayalım diyoruz. İlla bunu istiyoruz amına koyayım ya.
Salaklar amına koyayım ya.
Yani yapacak bir şey yok.
Valla.
B kule mage vuracak.
İç içe oynayın. Berk guard atsana. Tam arkaya birliğini kafaya dön. Feri 30 hazır. At. Vur 60'ını oraya.
Dedi ben şey onu.
Fullerek 5, fullerek 5, fullerek 5.
Tamam.
Attım 2.
Sonra geri at kendini kanka. Çık geri.
Tester'ı 960.
Çık geri. Ferik 5'e döneceksin.
Kitim.
Tamam. Tamam durma.
DB elim.
Aldım ben politikayı.
Tamam fulleyeceğim.
Stafflayarak çıkın geri kanka.
Fullledim ben.
Stafflayarak çık. Hemen benim kafaya doğru koşsanıza.
Beni bufflar.
Bifrost Monument'in kafaya 70'lerle hazır. Bizim Mele'nin kafaya. Stafflayarak yürü.
DB'ydim ben.
Dön sağ staff. Dön sağ staff. Dön sağ staff.
Aldım mı?
Bizim Ego'ya 70'lerle hazır.
Arka geldi.
Koş. Bizim Ego'ya hazır. Vur. Vur 2 dönme.
Öldü.
Vur 2 dönme.
Uzat.
Aldım tekini.
At 45'ine kadar. Anıl.
Kaçıyorum ben de.
Tamam kürünü aldım.
Tamam ben Alperen'i aldım. Bana doğru kaçsanıza. Anıl.
İçim.
Staff oyna.
Fullledim
10 bas.
Staff oyna.
pot bas.
Staff. Bana doğru kaçın kanka.
Bastım bastım.
Kanka seri tepe yapsan alacağım bak.
Anıl'ı aldım ben.
Fazla tek.
Staffla staffla staffla. Aldım 8-7'yi.
Ölmedi lan.
Hemen TP yap buraya. Hemen onların egoya koş
Bir daha
Fullledim.
kanka.
bastım.
Toz bas. Küçül burada. Küçül.
Tamam 10 var 10 var.
Küçül dur atla. Tam kuleye yürüsenize bak. Tam kuleye yürü. Saldım eşler 60'larla hazır. Vur. 45 vur sonra önüne. 45 vur. 45 vur buraya. Direkt 70'in hazır ileriye.
Söylesene.
Vur.
En sağ geldi.
Gördüm.
On atarsın.
Tamam.
Sonra sollu çık kanka. Sollu çık benimle.
Bastım 10.
Çık benimle. Quads'a DB'li misin lan?
Ben Ego'dayım Can.
Aldım.
Bastım fullledim.
Evet evet evet.
Ay
Tamam.
Güzel sen alırsın oraya.
Oynat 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 oynat.
Geldi.
Orta.
aldım kanka, görmediler beni.
Al. Tamam 8-7 aldım ben.
Beto 4'ü al.
Tamam
4'ü aldım ben.
DB'liyim ben.
7-6'yı aldım pardon. Bekle burada, bekle burada kanka. Bekle burada.
Telefon çok açsana can.
Sağını gördüm bak. Toz bas. Çık direkt sağdan 70'in hazır. Yaklaş vur. Vur 2'de.
Ay çok güzel.
Tek vur, tek vur, tek vur. Dön sollu benimle. Felon'un altına. Ferik 5 hazır. At, vur 60'ını. Vur Lerik 5'inde. Vur Lerik 5'inde.
Restorasyon.
Sonra hemen geldiğin yere geri gitsene bak. Gel. Bu ağacın içinde kal. Z bas tekli, Z bas tekli kanka.
Kanka buff atar mısın?
Z tek oynayın. Ego'yu gördüm bak. Z staff şey Z tek oyna, Z tek oyna. Çıkma bak, çıkma. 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 Birliğini kafaya dön 70'lerle hazır.
Resmiz.
Arka feloya vur.
Tek attım kendime.
Bana DB geldi.
45 vur, 45 vur, vur 60'ını.
Bastım yanka.
45 vur, vur 60'ını.
160.
Koşu attım atarsın.
Vur 60'ını da.
Var bende. Fullledim şimdi.
Kal sonra burada. Kal işçi, kal işçi, kal işçi.
Böyle taraf duruyor. 160.
Z tek oynasana kanka. Çık geri, çık çık çık.
Hele geldi.
Kör attım kafaya
Şuradayım.
Sabattım 10 yok.
sağlı çıkın kanka. Çık sağlı.
Tamam bastım anka. Bana tek
Çok,
Anıl aldım seni.
atarsan atacağım.
Bana doğru çıkın beyler.
çok güzel.
Alperen'i de aldım.
Belki aldım buraya.
Kafam güzel bu arada baya.
Poetika'yı da aldım. En sağlı meşlere dön. FR 45 hazır. At. Vur 2 nova sollu.
Restoration.
Vur 2 Nova'nı sola.
Gırk ön düşürme Efe.
Uyuttum grupunu.
Sonra en sağ çıksana Doğukan ölme.
Arkaya 10 aldım. Ölmedi o.
Dön Doğukan'ın kafaya dön. Staff staff staff.
Olkan attım ben.
Asasa vur. Asasa vur.
Şuradayım.
Kelebek etkisi. Tekleseniz onu.
Aldo yaptım.
Tekle onu. Tekli kelebek etkisini. Çık geri sonra. En sağ bizim Ego'ya dön. Bizim Ego'ya dön. Lerek 5 hazır. At. Sonra direkt koşuyorsun. Staffla staffla staffla.
Geldi.
Arka arka.
Önden başla.
On bas on bas.
Bastım.
Görmedim.
Geç.
Kalk hemen.
Körüm körüm. Alma yaptım sen ölmeyeceğim.
Tek attım sana.
Aldım ben can seni.
Tamam. Bastım yok.
Yeşil aldım.
Topluyorum partiyi. Beto 4.
10 yok Alper'e. Mert getirdi.
Aldım.
Nereye kaçıyorsunuz lan?
Var
Kürüm. 10
Kaçmayın.
bende.
bas 10 bas 10 bas.
Kaç kaç buradan.
Oğlum çeksenize partiyi.
Kaç. Kaç. Hayır kaç.
Tek attım sana.
Ben niye buradayım lan?
Çektim ben dördü.
Ben de buradayım. Bizi çekmediler.
Ben öleceğim. Bir daha çekersin beni. Bak götürdüm bir partiyi.
Meş
Çok
Berk burada.
tekleyecek.
sıkıntı verdim.
Aldım buraya güzel bura. Priestlerin yanına alıyorum. 4'ü al, Priestleri alma.
Arkam meş.
Tamam 4'ü aldım.
Aldım ben.
Dön sollu Ferik 5 hazır.
Direkt kule var solumda.
Çek beni de. 10K bassana 10 bas 10 bas 10 bas.
Meşlere at. Vur 2 Nova'nı.
Bastım direkt. Pot bas.
Tamam.
Geldi on.
Vur 2 Nova.
Tamam bastım 10K. Restore
Vur vur vur. Lerek 5'ini de vur kanka. Vur.
Sil abi sil sil sil.
Z bas tekle direkt. Z54 at.
Direkt basacağım ben dönünce.
Z54 at. Z54 at.
Tamam ben fullledim bırak.
Bıraktım.
Z54 at. Tekle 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 kanka.
Diğer taraf geldi
Kız
Tekle tekle
Alperen.
geldi.
tekle.
Restore.
Tekle sollu çıksanıza benimle.
Bastım şimdi.
Arka ırk geldi ya. Kaç.
Abi elimi düşürdü ya. Basamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Uç buradan uç. Sonra düşmeyelim.
Ben alacağım bak hemen.
Beto beni çeksene. Bless bassanıza bir tur.
Bizim girişe almıyorum.
Tamam. Bless bas küçül kanka. Aldım 8 7'yi.
Beklediler.
Almadım almadım.
Alma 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 alma.
Kaç.
Adam
Dur dur öleceksin sen. Yapacağız yapacağız.
Kanka ben kaçtım.
Evet kanka.
Sakin.
Sakin alıyorum.
92 yani.
Al.
Onların egodayım. Küçülün kanka.
7 6'yı aldım ben.
Beto 4.
Dördü aldım.
Aynen. Küçülün kanka.
Bana bir kürbaf. Küçülün kanka aynen. Bless de bassanıza bir tur.
Sağ absolut da var can.
Moni'ye koşacağız kanka. Koş benimle Moni'ye.
Çift de var.
Stafflı şu şeyi. Sağlı Felon'un altına toz bas. Çiftle. Biraz sollu bak. Mert'in kafaya doğru 70'lerle hazır. Dön en sağlı 70'in hazır. Vur. Sonra Felon'un soluna yürü kanka. Felon. Dön en sollu BF Moni'ye. Ferik 5 hazır. Yürü monumente. Yürü monumente. 60'larla hazır Moni'ye. Onun soluna doğru. Onların sonuna doğru dön hazır. Vur. 45 vur sonra oraya. 45 vur oraya. Sonra onların egoya dönsenize. En sağlı dön. Ferot hazır. At. Vur 70 sağlı.
Hello %20.
Tamam.
Hero
Beto tek.
Sonra egoya yürü ben.
bizde ya.
Ha?
Hero bizde, rahat olun.
Egoya yürü. Z bas tekle kanka. Z bas tekle bir tur.
Dolu kanka.
Z bas tekle.
DS var.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel Ego'ya doğru. Geri gel Ego'ya doğru. Şu ağacın içine yürüyeyim ben de.
Microphone muted.
Kankam aleykümselam
Direkt soluna
PS
Mehmet Uğur.
çıkacaksın.
Teşekkür
önüme geldi
Bak en
ediyorum.
lan.
Eyvallah aga, çok sağ ol.
ileriye Ferik 5 hazır. At, vur 60.
Komutu şimdi bölmek istemedim. Ondan konuşamadım. Mikrofon kapattım da.
Yürü sonra Ferot hazır. En sağlı koş ben. En sağlı koşsanıza stafflayarak. En sağlı koş benimle.
Kardeşim düzenli yayın tabii ya.
En sağ bak, en sağ.
Ayıpsın.
Meşleri gördün bak. Meşlerin kafaya koş. Ferot hazır. At. Sonra devam et kanka, devam et. Bunların arkasına vuracağız. Yürü benimle direkt 70'inle. Bunların arkasındakileri hazır. Vur. Sonra 45 vur, 45 vur, vur 60'ını.
Kür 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 kür.
Mele geldi, mele geldi.
Ananı sikim kaçamadım.
On bastım. Biles
Öldürmeyin lan.
Tamam ben Drakel'iyim, sıkıntı yok.
bitti ya.
Oğlum ben nasıl öldüm orada ya?
Çek beni.
Can alacağım, bekle bir saniye.
Kanki ben
Bazı tek.
Varsa tek.
hemen çıkıp geliyorum.
Aldım buraya.
Fuat aldım seni direkt.
Bana atsana açabilirsin.
Ne bu?
8'i aldım.
Attım.
Microphone activated.
Kanka dedim ya, bırakıp geliyorum hemen.
On bastım.
Tamam git git.
7'yi de aldım. Tamam kanka. Çık sağdan benimle.
6'yı aldım bir daha.
Çık çık çık. Çık. Soluna direkt 60'ın hazır. En ileriye hazır. Vur. Vur 2 de soluna.
Fulledim Alper'e.
Vur neyin
Of ırk var.
Tamam. Var on bende.
varsa buraya. Blessed hepsi ya.
Hepsi bilesti evet.
Sonra yürüsene kanka. Felon'un altına doğru yürü. Ben bir kör attım önüne. 33 oynayın kanka. 33 oyna önüne. Çık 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 çık.
Restore.
Irktan Nova yiyeceğiz. Çık. Çık geri.
Felo bizde abi. Yok fazla.
Çaktırmadan Felo vurabiliriz bence burada.
Küçül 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 en sağlı koş bende. Küçül en sağlı koş. Bunları geç kanka. Bunları geç. Bizim tona doğru 60'larla hazır. Yaklaş. Vur. Vur 2'de.
Diye sildim.
Vur 2'de en sağlı. Z bas tekle sonra direkt.
Bless'li.
Z bas tekle.
%10.
Sonra Felon'un altına dön 33 oyna kanka.
Restore.
Felon'un altına dön 33 oyna. LR 33, LR 45 oyna.
DB yedim.
LR 33 en ileriye bak.
Kürümü aldım.
Tamam.
Kulenin soluna vuracağız, tamam mı? Yürü benimle.
Evet.
En sollu Felon'un kuyruğuna doğru 60'larla hazır. Vur. 45 vur kanka. 45 vur. Sonra geri gel. Geri gel. Geri gel. Felon'un altına Fero 33 hazır.
Şuradayım.
Yaklaş. Onların Ego'ya doğru koş
DB'li
Bastım on kalpe.
kanka.
yaptı.
Koş koş. Onların Ego'ya doğru 70'lerle hazır.
Taktım.
Vur. Vur Lerik'le şimdi.
Restore etsene.
Bas. Tamam basmadım.
Tamam restore attım.
960.
Çık geri sonra çık. Felo'yu vursanıza kanka. Felo'yu vurun burada.
Tekle sen yapıyor. Vampir kat.
Aynen. Felo'yu tekleyin, ben alacağım.
80 de at.
Al direkt buraya. Al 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 al. Al TP yap seri. Onların Ego'ya çevir kamerayı. Onların Ego'ya çevir. Direkt 60'larla hazır. Sağlı. Vur. Yürü sonra direkt.
Çek.
Vurduğun yere yürü direkt. Staffla staffla.
Körüm ya.
Staffla Felo'nun altına 70'lerle hazır.
960 attım.
Yaklaş. Vur. Vur 45'inde.
Bir an bastım ben. Bastım on cover on cover.
Vur 45'inde Z bas tekle sonuna. At Z tek. Soldan gelsenize.
Felo
Shaggy, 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 Shaggy. Shaggy'ye vur. Staffla, staffla, staffla kanka meşleri. Felon'un
Çok kötü yerde.
960.
altına sağlı Ferot hazır. At. En sağlı vur 60'ını.
Bir an
Bu küçüldüğü zaman.
Quadra tek.
bastım Alper hemen.
<laughs>
On cover.
Tamam.
Ben de gel, ben de.
33 gitmiyor ki kalabalıkta.
Var bende.
Tamam gel benimle gel. Stafflayarak gel. Alper'ini aldım ben. Bana doğru koşun kanka.
Des basın da burada 960.
Stafflayarak Felon'un altına doğru koşacağız bir daha.
<laughs> Çift döndü can.
Felon'un soluna doğru koş.
Değil mi?
Evet çiftle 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 Felon'un en soluna koş. Bizim tona doğru 70'lerle hazır. Vur bizim tona doğru 70'lerle. Tek vur sonra tek vur koş buraya stafflayarak. En sağına direkt sağlı benim kafaya doğru. W oyna bana benim kafaya 60'larla hazır. Vur. Vur 2'de.
960 attım.
Bastım on cover.
Vurma vurma tek vur geri gel.
Tamam.
Tek vur geri gel.
Tam boşa gitti ya.
Onların ne bak Maltepe kalan başkanı kafaya yaklaş.
Olsun olsun. Var bende.
Kuleye doğru 70'in hazır. Sollu. Yaklaş gel bana gel bana gel bana gel. Bana gel aldım Alper Volkan
Vampir altından.
Senfoni aldım ben.
seni. 70'lerle hazır ileriye vur.
Restore etsene.
Dedim kanka.
Tamam.
Vur neyin varsa kanka.
Fullledim.
45 45 neyin varsa vur buraya.
Felo düştü. Dön bir 80 at.
Dön sonra Felo'ya vur. Dön sonra Felo'ya vur. Felo'nun soluna 60'larla hazır. Var sonra bana hazır.
60.
Var var.
Yaklaş onların Ego'ya doğru hazır. Vur. Vur Lerik'le şimdi. Lan Biles olmasa
Felo bizde.
960 attım.
Bir an bastım Alper.
şurada belki 20 KNP kastık amına koyayım.
Tamam var bende.
Felo'ya vurun kanka.
Restore etsin.
İç içe kal küçülsene bak. Küçül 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 küçül. Felankor oynayın. Berk sola kör atsana. Felankor oynayın.
Attım. Sol kör.
Ben Felo'nun altına
Fullledim.
Restore etsin.
gittim kanka.
Tamam.
Fullledim.
Felo bizde evrene kattık.
160.
Vur Felo'ya vur vur vur. Felo'nun altına 70'lerle
Tamam.
Ya açtım.
hazır.
Bastım on cover.
Vur. Vur 60'ında.
Aç kutuyu.
Restore etsin bu.
Tamam. Bastım on.
Vur neyin varsa vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Sil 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 sil.
Vur kanka vur.
160.
Düşür burayı.
Ay sikeyim
Böyle.
Aa, bunlar kim ya?
ya.
Vur neyin
Kim aldı lan?
Ezik parti aldı.
varsa. Önümdeki ayaktaki adam aldı galiba.
Çok ezik parti onlar ya.
Geçtim bire.
Evet evet. Tamam geç şimdi de.
Ne geçti?